Yenilebilir mikrofon abi.
Yenilebilir profesör, doçent, doktor, araştırmacı abimiz. Bakın koldan başlayabilirim istiyorsanız.
<laughs> Abi,
Vallahi yenilebilir iç çamaşırı çıkmıyor.
abi çok iyi bence.
Hijyen mi?
Abi her şey bence şöyle ama florayı değiştirir, mikrobiyotayı güçlendirir yani. Lazım.
Şafak Bey 2 gündür söylüyorsunuz bunu. Bir videoda da söylemiştiniz. Aldınız mı?
Yok.
Almadınız.
Hakikaten varmış ya. Ben de internette gördüm.
Evet varmış.
Başarılar diliyorum yeni sektöre.
<laughs>
Abi gerçek olan da olabilir esasında yani.
Evet.
Gerçek de yenilebilir.
Gerçekte de var.
Ha, gerçekte de var yani.
Var.
Evet var.
Var ama bilmiyoruz hani hangi firma.
Getirsek yer miydiniz Şafak Bey? Böyle şeylere bir merakınız var mı? Yeni şeyler tatmaya.
<laughs> Bilmiyorum artık yiyeceğim mi bilmiyorum.
Şeye bağlı, iç çamaşıra bağlı diyor. Yani kime ait olduğuna bağlı diyor.
Tabii tabii vitamini çok önemli bir de. Nereden başlayacağız?
Sağlıklı flora ise olur.
Yani.
Evet efendim. Aşk Sadece Bir An filmi. Neler söylemek istersiniz?
İşte hocamızla beraber izleyeceğiz. Hem psikolojisini konuşacağız. Çünkü dram dolu bir romantik filmi de olan.
Şeyi aldık, mendilleri aldık.
Var mı?
Buyurun, mendilimiz hazır.
Memnun.
Mendilimizi aldık. Bakalım ağlayacak mıyız? Test edeceğiz şimdi.
Beni çok zor ağlatırlar da hocam bilmiyorum. Çok çabuk ağlayan biri.
Bakacağız abi.
Şafak Bey, o taksi bulundu mu? Taksi çalındı diye bir şeyler çıkmıştı bir Gerçekten çalındı mı?
Taksi çalındı. Beni bindirdiler, taksi çalındı Ebo ile Çakal.
Evet.
Sonra tekrar buldular. Başka biri gelip almış galiba. Şaka yok falan filan bir şeyler yapmışlar.
Sizi gördükten sonra bir şaka yapmak istediler herhalde.
Yaparlar abi, ne diyeyim ben yani. Ben de onlar şaka yapıyor zannettim, gerçekmiş.
Efendim Çakal'la da taksiyle dolaştınız.
Dolaştım.
Nasıldı?
Bayağı iyiydi. Güzel de şoförlüğü var.
İyi araba kullanıyor mu?
Ebo da zaten bayağı bir şey. İstanbul beyefendisi her şeyi biliyor.
Evet.
<laughs>
Nasıl bir film bizi bekliyor peki? Konuştunuz mu?
İşte yeni bir iş Polat Bey'in, yani bizim prodüksiyonun, Pol prodüksiyonu yapmış olduğu film. Romantik aşk hikayesi. Bakalım, denenmiş işlerden bir tanesi. Çakal'ın ilk işi. Benim de sevdiğim bir kardeşim. Ebo da öyle, Ebo da oynuyor. Bayağı konuklar var. İsim sahibi olan. Onlar da var. Bakalım.
Geçtiğimiz haftalarda da sizin filminiz vizyona girdi.
Devam ediyor hala.
Nasıl?
Vallahi gişesi işte bilindiği gibi.
Tepkiler?
Yani bilindiği gibi gişesi.
Rekor kırdı diye biliyoruz.
Zaten var olan bir serinin devamı. Bakalım, bekliyoruz. Seyir.
Tepkiler nasıldı? Bülent Ersoy'u oynaması.
Bülent Ersoy'un zombi olması bizim işimize geldi açıkçası.
Peki, çok teşekkür ederiz efendim. İyi eğlenceler diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Görüşürüz.